Bağışlayın beni sevdalarım, kendimi parçalara ah, ayıramadım. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Hiçbir ayrılık yeniden yaratmıyor artık beni. Alın gidin korkularımı, saçlarımı ellerinizle okşayın. Ve sabah olunca tüm ayrılıklar alıyor nefesimi. Kan revan içindeyim, ah, yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur, ne olur, kan revan içindeyim, ah, gönlümün derdindeyim, cennetin izindeyim. Kurtar ne olur.
Bazen zaman durur ya hani, masallar biter. Uyanırsın, her şey özüne döner. Saçılır etrafına sahte gülücükler. Sonu gelmeyen yalanlar. İki ayaklı yılanlar. Dost sandığın çıyanlar. Sarar dört bir yanını ve beynini deler kulağındaki uğultu. İçini kemirir bir kuruntu. Sonra ayrılık saati gelir. Yüreğinde derin bir çöküş başlar. O an şarkılar susar, şiirler susar, şairler susar, kainat susar. Boğazında sımsıkı bir düğüm, vedalar seven yüreğe zor gelir. Çünkü zordur kadere teslim olmak. Üzülürsün, üzüldüm, içim yandı, kül oldum, dilim yandı, kul oldum. Ben yanarken yalnızlıktan üşüdüm, yalnızlıktan.
Bazen sırtındaki ağır yükleri önüne indirip nerede yanlış yaptım, nerede hata yaptım da bu hale düştüm diye sorarsın kendine. Sordum. Hey hayat, umut hala denize saldığım balıklar gibi mi? Yahut martıların önüne attığım simit gibi taze mi? Derin bir sessizlik ve lanet olası bir susku kafamın içinde cevapsız binlerce soru. Beynimi kemirip durdu. Belki de cevap vermek zordu. Dışarıda soğuk bir hava ve puslu. Giriftar defter yüreğime doldu. Ne yazık ki sevdiğim o insanlar iyi niyetlerimin celladı oldu. Celladı. Bazen söylenecek sözler biter. Yalan kokar sokaklar. İhanet kokar bütün şehir. Umutla kurduğun düşlerin keşkelerinle bir bir yıkılır. Burkulur sevinçlerin, buz keser ellerin. Yalnızlığın heyulası kuşatır yüreğini. Başında hoyrat rüzgarlar eser. Severek kokladığın güller bir bir boynunu büker. Gözlerine yağmurlar düşer. Düşer gözyaşların avuçlarına ve hıçkırıkların gecenin karanlığına karışır. Ruhunun içine tüneyen hüzün onarılmaz bir sancıya banar seni. Aynalara ve aydınlıklara küsersin, küser. Küstüm, kırıldım, üzüldüm, yoruldum. Susturdum dilimdeki asırlık isyanları. Yerle bir ettim gözlerimdeki uçurumları. Ve alnımın tam ortasına astım tüm günahlarımı. Keskin acılarla dolu karanlık bir gecede boğdum dünlerimi, boğdum bugünlerimi, boğdum hayallerimi.
Hey hat! Severken ağladım, ağlarken güldüm. Bir bilseniz kalbimi kaç kez böldüm. Sanmayın ki yaşadım, sanmayın ki yaşadım. Ben en çok yaşarken öldüm. Yaşarken, yaşarken öldüm.
Kan revan içindeyim, ah, gönlümün derdindeyim, cennetin izindeyim. Kurtar ne olur. Ah, oh, oh, oh.